Salbakos yolunun ilk yürüyüşlerinden birini yapıyoruz. Bugünkü etabımız aslında ilk parkurdan ama tersten geliyoruz. İkinci parkur. Birin bitip ikinin başladığı yerden değil. Birin başlangıç noktasına doğru gidiyoruz. Bu da ne? Tasdelen Yaylası'ndan başladığımız rotamız Attouda Antik Kenti şu anki adıyla Hisar Köyü'nde bitecek. Attouda Antik Kenti'nin buranın kazı çalışmasını yürütenlerden tarihi olarak dinleyeceğiz.
otuz sekiz, otuz dokuz, kırk bir, kırk iki,
kırk üç,
kırk dört son. kırk dört son.
Salbakos yolunun ilk etabı olacak. Attouda'dan başlayıp Tasdelen Yaylası'na gidecek. Daha sonra ikinci etap Tasdelen'den Demirli'ye. Üçüncü etap Demirli'den Kocaoğlanlar Şelalesi'nden gidip Kızoğlan Tepesi'nde bitiyor. Dördüncü etapta Kızoğlan Tepesi'nden başlayıp Başalan Yaylası'na gidiyor. Önceki haftalarda onlar yürüdük. İkinci etabı bugün doğadan yürüyor. Bugün üçüncü etap, yani aslında ilk etapla buradayız. Daha önce biz buraya işaretlemesini yaptık. İşaretleri kontrol ediyor. Normalde şu aşağıda gördüğümüz dere temiz akıyordu ama yukarıda bir çalışma var. Yol genişletme çalışması gibi. Ondan dolayı çamura bulanmış. Bu rotada bir buçuk ay önce boyadık buraları. İşaretlemesini yaptık. Yağmur ve güneşin etkisiyle otlar iyice genişlemiş, iyice uzamış. Ha, yine şekilde patika belli. Yani pantolon tercih edilirse çok daha iyi olur. Ben şu an şortluyum ama şortla da bir zararı yok. Bu bölgede yok denilecek kadar az dikenli çalı grubu var. Bugünkü parkur için. Genelde bu otlardan var hep. Ada çayı mı onlar?
Bu, bu nane, bu kara hindibanın iyice orijinali.
Ha, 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 ha. Onu biliyorum, kara hindibayı.
Allah, şuna bak ya, vallahi hiç böyle görmedim ha.
Geçen yürüyüşte de ekşi kulağa doyduyduk. İyi ekşi kulak yedik bir tanesinde. Belki rota başındaki kayıt düzgün olmamıştır. Arkamdan güneş geliyordu tam kameranın açısında.
Bugün on bir Mayıs Pazar. Tabii ki iki bin yirmi beş içindeyiz. Bugün Salbakos yolunun aslında ilk başladığı etaptan yürüyoruz. Ama tersten gelecek şekilde. Normalde etap başlangıcı Attouda'dan başlıyor. Tasdelen'e geliyor birinci etapımız. Biz şu anda Tasdelen'den başladık. Attouda'ya doğru gidiyoruz. Grup kırk dört kişi. Şu an Tasdelen'den geldiğimizde ilk yayla bölgesindeyiz. Buraya işaretlemeye geldiğimizde tabii otların neredeyse hiçbiri yoktu. Her yer çalı çırpılıktı, Mart ayıydı. Şu anda her yer yemyeşil olmuş. Yani çok acayip güzel bir manzara var şu anda. Arkadan artçımız ve doğaya dönüş ekibi ilerliyor. Aydın abi yine arada eksikleri kapatıyor ya da üstünden bazılarını geçiyor. Yine bu, bu ağaçtaki gibi işaret olan. Yani aslında bu rota güzel. Şu anda Babadağ etabı aslında işaretlemelerini yaptık. Bir kendim eğer bulursam bir tane de bir kişiyle Attouda'dan başlayıp en azından Babadağ'da geldim. Son noktaya kadar bir yürümek istiyorum. Kamplı şekilde tabii ki. Bakalım nasip. Şu anda günübirliklerle yapıyoruz. Yine yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Mayıs'ta Dağcılık Federasyonu'nun bir etkinliği var. Her kulüpten dört kişi kulüp lisanslı olan katılıyor. seksen kişilik kontenjan. Açılışını resmi olarak yapılmadı. Bir takım süreçlerden dolayı beklemedi resmi açılış. Bu işte zamanda antik kent büyük ihtimal deprem, erozyon ya da benzeri bir şekilde su kapanmış. Sonrasında da üstüne köy gelmiş. Hani bir Hierapolis, Tripolis ya da işte denizdeki Pamukkale ya da benzerleri antik kentler gibi tamamı antik kent şeklinde değil, üzerinde köy var. Ve biz o zaman işaretlemeye geldiğimizde bir kişiyle karşılaştık. Köyde otuz hane var demişti, yirmi beş otuz hane. Yani aktif olarak yaşayan da bir köy. Restorasyon oluyorsa oluyordur. Köyde yine eski taş evlerden, kerpiç evlerden oluşuyor. Betonarme yapı yok denilecek kadar az. Hem onları restorasyonu hem de daha önceki antik kentin gün yüzüne çıkarılması, turizme kazandırılması projeleri devam ediyor. Tabii ki detayları yine orada hocalarımız anlatacak. Şimdilik bu kadar. Yolda yine küçük küçük güzel gördüğüm noktalardan kayıt almaya devam edeceğim. Ucundan görünce hatırladım ya hangi yayla olduğunu. Akpınar'ın üst tarafındaki yayla. Bu ormancıların kesim yaptığı bir ağaç grup bölüm vardı, seyretme yaptı. Onun hemen üstü. Şu anda gittiğimiz yer tam o kesimin zaten buradaki çam ağaçların seyrekliğinden belli olacak. Burası da yine güzel kamp yapılabilecek bir nokta.
Ama hani bu Salbakos yolunda ilerlediğinizde, yani şu an Babadağ etabını ağırlıklı olarak işaretleme yaptığınızdan burada konuşmam gerekirse şu var. Çok fazla yayla var bölüm bölüm. Hani kamp yüküyle geldiğinizde illa bir günde on kilometre ya da yirmi kilometre yürümenin bir anlamı yok. Ben alanın tadını çıkaracağım, yaylada takılacağım diyorsanız gerçekten fazlasıyla yayla var. Kimse de niye kamp attın diyeceği bir yer değil burası. Evet, Akpınar'ın üst tarafındaymışız. O bu mesire alanı, kamp. Güzel çeşme var. Hatta şey var. Durmuş Ali Çoban Çeşmesi var. Ki geldiğimiz yer Akpınar Mesire alanı, piknik alanı diye geçiyor. Hatta bir aile gelmiş burada piknik. İşte
Enes. Enes. Oo, çok güzel topluyorsun. Aferin sana. Yardım ediyor anne.
bu Durmuş Ali Çoban hayratı. Durmuş Ali Çoban okulu falan var. O yaptırmış da burada ismi de yazıyor, evet. O zaman hayır olarak hem çeşme yaptırmış hem piknik alanı gibi. Ha, burası işte Sarayköy Belediyesi'ne bağlıymış.
Sarayköy mü bağlı?
Burası Sarayköy'e bağlı, evet.
Buranın ismi Sarayköy. Ne peki burası?
O Hisarköy aşağıda birazdan, burası Akpınar Mesire Alanı diye geçiyor.
Ha. Akmescid'in hani gelenler oluyor.
Evet. Şurada çeşmesi var hatta. Evet, kameramıza tanıdık bir yüz geliyor. Son Mohikan.
Güneşin çocuğu.
Bu rotayı cuma günü çizdik. Normalde bu yol üst taraftan geliyordu. Cuma bu cuma. Yani iki gün öncesinin rotasından gidiyoruz daha. En azından bu mesire alanından bir noktaya kadar öyle aldık. Bir yerde eski rotaya tekrar bağlanacağız. Mart ayında çizdiğimiz rotayı. O işte yoldan gelmemek adına yine patikadan daha tatlı, daha böyle görselle ve kısa mesafeli olarak geldik. Öteki türlü normal araç yolundan geliniyordu. Bir de arada dik bir kısım vardı. Sırt çantalı olarak düşündüğümüzde zorlayacağını düşündük.
Antik yol. Bu tabi üstüne zamanla ot, işte kum, toprak neyse kapatmış ama bir önceki geldiğimiz yerde şöyle göstereyim. Taşlardan böyle sıralı şekilde gidiyor. Şöyle biraz daha ileri gidince görünecek. Bu şekilde komple. Dediğimiz olay milattan önce yapıldığı için haliyle bir üstünden iki bin yıl kadar geçtiğine deforme oluyor. Belki en yakını bin beş yüz yıl olmuştur. Hala belli bir seviyede duruyor olması taşların o bile mucize. Tabi buna benzemez neler var demeye